Merhaba arkadaşlar, ben Elmaz Boynik. Geçen ders 9. sınıfların ders konusu olan denklemlerden bahsettik. Bu derste de denklemlerle ilgili alıştırmaları hep birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuz 2x artı y eşit 1 ve x eksi 2y eşittir 3 sisteminin çözümü nedir? Çözüm, birinci denklemin her iki yanı 2 ile çarpılırsa, yani birinci denklemi 2 ile çarpalım. 2 çarpı 2x 4x, 2 çarpı y 2y ve 2 çarpı 1 2. İkinci denklemi aynı yazıyoruz ve alt alta toplayalım. 4x artı x 5x, 2y eksi 2y sadeleşiyor. 2 artı 3 5. Buradan x eşit 5 bölü 5 eşit 1 olur. X gördüğümüz yere 1'i yerleştirelim ve y'nin değerini bulalım. 2 çarpı 1 artı y eşit 1. Buradan y eşit 1 eksi 2 eşit eksi 1 olur. Çözüm kümesi sıralı ikili de x'in değeri 1, y'nin değeri de eksi 1'dir. Başka bir örnekte ise 3x artı 4y eksi 17 eşit 0. İkinci denklemimizde 2x artı 3y eksi 12 eşit 0. Sistemin çözümü nedir? Birinci denklemi 3 ile, ikinci denklemi eksi 4 ile çarpalım. 3 çarpı 3x 9x, 3 çarpı 4y 12y, 3 çarpı eksi 17 eksi 51. Eksi 4 çarpı 2x eksi 8x, eksi 4 çarpı 3y eksi 12y, eksi 4 çarpı eksi 12 de artı 48 sonucunu verir. İki denklemi alt alta topladığımızda 9x eksi 8x x, 12y ve eksi 12'ye sadeleşiyor. Eksi 51 artı 48 de eksi 3 sonucunu verir. Ve buradan x'in 3 olduğunu görüyoruz. Ve diğer bir denklemede x'in yerine 3'ü koyuyoruz. 3 çarpı 3 artı 4y eksi 17 eşit 0. Buradan bilinmeyen 4y eşit 17. 3 çarpı 3 9'du. 17 eksi 9'dan 4y eşit 8. Y'yi tek başında bıraktığımızda 8 bölü 4'ten 2 olduğunu görürüz. Burada da çözüm kümesinin sıralı ikili de x'in değeri 3, y'nin değeri de 2'dir. Başka bir örnek çözelim.
Birinci denklemimiz 2x artı y eşit 1. İkinci denklemimiz ise x artı y eşit 5'tir. Sistemin çözümü nedir? İkinci denklemi eksi 1 ile çarpalım. Birinci denklemi aynı yazıyoruz. Eksi 1 çarpı x eksi x, eksi 1 ile eksi y eksi y, eksi çarpı 5 eksi 5. İki denklemi alt alta topladığımızda 2x eksi x x, y'ler sadeleşiyor. 1 eksi 5'ten sonuç x eşit eksi 4 olduğunu görüyoruz. X'in yerine eksi 4'ü diğer bir denkleme koyuyoruz. X artı y eşit 5'ten eksi 4 artı y eşit 5, y eşit 5 artı 4 ve y'nin de 9 olduğunu görüyoruz. Çözüm kümesi sıralı ikilide x'in değeri eksi 4, y'nin değeri de 9'dur. Son örneğimiz ise x eşittir 2y eksi 1'den 2x artı 3 eşit 19 iki denklem veriliyor. Birinci denklemde 2y eksi 1'i yerleştiriyoruz. 2 çarpı 2y eksi 1'den artı 3y eşit 19. 2 çarpı 2'ye 4y, 2 çarpı eksi 1 eksi 2 artı 3y eşit 19. 4y artı 3y, 3y bilinmeyenler ve 19 artı 2 21. Buradan y eşit 21 bölü 7'den y'nin 3 olduğunu görüyoruz. Y'nin de yerine 3 koyuyoruz. X eşittir 2y eksi 1 denkleminden x eşittir 2 çarpı y'imiz 3'tü. Eksi 1, 2 çarpı 3 6, eksi 1. X eşit 5 sonucunun olduğunu görüyoruz. Ve çözüm kümesi sıralı ikilide x'in değeri 5, y'nin de eksi 3'tür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.